Şimdi arkadaşlarım biliyorsunuz sınavda kesin gelir dediğimiz bazı sorular ve bu soruları yapabilmemiz için bilmemiz gereken bazı konular var. Yani bu konuları bilmeden o soruları yapamayabiliyoruz. Hayatımızın dönüm noktası olabilecek bir sınavda karşımıza gelecek bu tür soruları sıkıntısız bir şekilde yapabilmemiz için bu soruların geldiği konuların tekrarını mutlaka yapmamız gerekiyor. Reytingi yüksek konular. Neden bahsediyorum? Ulaşım, bölge sınıflaması, doğal afetler, izohipsler, nüfus, doğa ve insan gibi konular. Evet, sınavda gelecekse buralardan soru gelir diye düşünüyoruz. Umarım bu çizmiş olduğumuz rota işe yarar ve bizi hedefimize ulaştırır. Ulaştırır demişken işe nereden başlayalım? Önce ulaşımla başlayalım. Arkadaşlarım ulaşım çok önemli. Fakat bir Türkiye'de ulaşım var, bir de uluslararası ulaşım var. Türkiye'de ulaşım AYT konusudur. AYT'de gelir ama uluslararası ulaşım TYT konusudur. TYT'de karşımıza gelir. O halde işe önce ulaşımın ne olduğunu bir tanımlayarak başlayalım. Arkadaşlarım insanların, eşyaların ya da bir haberin bir yerden başka bir yere taşınması olayına biz ulaşım diyoruz. Tabii 21. yüzyılda ulaşımın kapsamı ve mahiyeti iyice gelişti. Mesela ne yapıyorsunuz? Bir bankaya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben falanca kişiye para göndereceğim. Görevli diyor ki hangi yolla? EFT, FAST, havale. Sen diyorsun ki havale yapacağım. Parayı gönderiyorsun. Eleman karşı taraftan anında çekiyor. Bu ne demek? Senin paran karşı tarafa ulaştı demek. Ya da bir mail yazıyorsun. Gönder butonuna basıyorsun. İletildi raporu geliyor. Kime gitti? Karşı tarafa gitti. Yani bu elektronik posta da bir ulaşım aracıdır. Yani ulaşımı biraz daha geniş kapsamlı bir şekilde düşünmeniz lazım. Tabii ki boru hatları. Biliyorsunuz günümüzde petrol, doğalgaz gibi enerji kaynakları en güvenli yolla nasıl taşınıyor? Boru hatlarıyla. Demek ki boru hatlarıyla taşındığına göre boru hatları da bir ulaşım aracı mıdır? Evet. Şimdi arkadaşlarım ulaşım bir yerin gelişmesinde sanayiden sonra etkisi en fazla olan faktördür. Bu bir sınav sorusu. Bir yerin gelişmesinde sanayiden sonra etkisi en fazla olan faktör aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru sorulduğunda cevabımız ne olacak? Ulaşım olacak. Çünkü ulaşım yollarının kavşak noktası aynı zamanda önemli ticaret merkezleridir. Bunu unutmayalım. Bir kez daha söylüyorum. Bir yerin gelişmesinde sanayiden sonra etkisi en fazla olan faktör ulaşımdır. Bakın eleman gözünüzün önüne iki tane merkez koyar. Der ki bu merkezlerden hangisi daha gelişmiştir? Neye bakarız? Ulaşım ağının sıklığına. Ne kadar sıksa orası o kadar gelişmiştir diyebiliriz. Şimdi ulaşım günümüzde çok önemli ama geçmişte de çok önemliydi. O yüzden geçmişe gideceğiz. Ne yapacağız? O tarihi yollardan bahsedeceğiz. Tarihi yollar deyince aklımıza önce İpek ve baharat yolları geliyor. Öyle yollar ki ülkeler bu yollara sahip olabilmek için sürekli birbirleriyle savaşıyorlar. Yani bir ülkeyi kısa sürede abad ediyor bu yollar. Ticaretin merkezi oluyor. O zaman İpek yoluyla başlayalım. Arkadaşlarım İpek yolu Çin'in yan kentinden başlar. Bugünkü Wuhan dediğimiz virüsün çıktığı yer arkadaşlar. Oradan başlar. Daha sonra Orta Asya'ya, bu Hazar Denizi'nin kuzeyinden Anadolu'ya, oradan da Avrupa'ya. Yani Çin'in zenginliklerini Avrupa'ya taşıyan önemli bir yoldur. Baharat yolu ise Hindistan'dan başlar. Daha sonra Babül Mendeb Boğazı üzerinden İskenderiye Limanı'na, yani Mısır'a, yani Akdeniz kıyısına, oradan da Avrupa'ya ulaşılır. Yani Doğu'nun zenginlikleri bu iki yolla, yani İpek ve baharat yollarıyla Avrupa'ya taşınır. Bir kez daha söylüyorum, bu yollar geçmişte birçok ülkenin hızlı bir şekilde gelişmesine katkı sağlamıştır.
Hatta ne diyorlar? İpek ve baharat yolları sadece bir yol olmasının ötesinde bir kültür abidesidir, bir kilim gibidir. Her geçen kendisinden bir desen bırakmıştır. Bu yollar geçmişte Müslümanların elindeydi. O yüzden de Müslümanlar 15-16. yüzyıla kadar dünyanın lideri oldular. Şimdi ulaşım türlerinden bahsedeceğiz. Neyle başlayacağız? Karayolu ulaşımıyla başlayacağız. Peki neden karayoluyla başlayacağız? Çünkü günümüzde en çok kullanılan ulaşım türü karayoludur. Sümerlerin tekerleği bulması, Türklerin atı evcilleştirilmesi, binek aracı olarak kullanmasıyla birlikte karayolu ulaşımı başlamıştır arkadaşlar. Daha sonra motorlu taşıtların yapılmasıyla birlikte ivme kazanmıştır. Günümüzde artık lüks otomobiller nerede gidiyorlar? Lüks otobanlarda. Bu arada arkadaşlar otoyol fikrini ortaya atan Almanlardır. Fakat ilk otoyolu yapanlar Amerikalılar olmuştur. Bunu da unutmayalım. Şimdi karayolu ulaşımı nerede gelişmiştir? Cevap gelişmiş ülkelerde. Gelişmiş ülkelerde ne gelişmiştir? Cevap her şey. O her şeyin içinde bir de ne var? Ulaşım var diyoruz. Özellikle ulaşımın en geliştiği kıta Avrupa, özellikle Almanya. En geri kaldığı ülke tabii ki Afrika. Afrika biliyorsunuz gelişmemiş ülkelerin bir araya gelerek oluşturduğu bir kıtadır diyoruz. Geçiyoruz demiryolu ulaşımına. Aslında bundan sonra denize geçmemiz lazım. Çünkü sıralama öyle. İnsanlar önce kara, sonra deniz yolu, sonra deniz, ondan sonra hava. Böyle sıralama soruları da geliyor. Önce ne vardı? Kara, sonra deniz, ondan sonra demir. Ama ben deniz yollarıyla kanal ve boğazları uzun bir şekilde anlatacağım için demir yolunu biraz öne aldım. Arkadaşlar demir yolu karadaki en ucuz taşımacılıktır. Bakın ulaşım türleri içerisinde en ucuz olanı hangisidir diye sorarlarsa deniz diyeceğiz. Ama karadaki en ucuz taşımacılık türü nedir diye sorarlarsa demir yolu ulaşımı diyeceğiz. Özellikle sanayi devriminden sonra ortaya çıkmıştır. İlk demir yolu ulaşımı İngiltere'de Manchester-Liverpool arasında gerçekleşmiştir. Gelişmiş ülkelerde zaten ulaşımın her türü gelişmiştir. Demir yolu da dahil. İşte ABD, Almanya, Fransa gibi ülkeler. Ama bir de doğal kaynak bakımından zengin. Özellikle taş kömür yataklarının fazla olduğu yerlerde demir yolu ağı sıktır. Örnek vermek gerekirse Hindistan. Hindistan biliyorsunuz 1950'lere kadar İngiltere'nin sömürgesiydi ve İngilizler buradaki yeraltı kaynaklarını kendi ülkelerine daha ekonomik bir şekilde taşıyabilmek için ne yapmışlardır? Demiryolu ağını geliştirmişlerdir. Ama bir kez daha söylüyorum, taş kömür yataklarının olduğu yer, işte Amerika'da Appalaç Dağları'nın olduğu yer, Rusya'da Ural Dağları'nın olduğu yer, Güney Afrika Cumhuriyeti, Hindistan ve tabii ki Avustralya dünyada demiryolu ağının en sık olduğu yerlerdir diyoruz. Evet, geçiyoruz hava yolu ulaşımına. En geç başlamış ama çok hızlı bir şekilde gelişme göstermiştir. En pahalı ulaşım türüdür. Fakat pahalı olan bilet değil, tesis kurmaktır arkadaşlar. Bir hava yolu tesisi oluşturmak oldukça maliyetlidir. Bir kez de tabii bilet de pahalı ama asıl bunu pahalı yapan biletten daha çok neymiş? O tesislenme diyoruz. Arkadaşlar hava yolu deyince dünyada en işlek ulaşım ağı, hava yolu ulaşım ağı Amerika'nın doğusu ile Avrupa'nın batısı arasında Kuzey Atlantik Hava Yolu'dur. Biliyorsunuz Amerika'nın doğusu burada sanayi göller yöresinin olduğu yer en gelişmiş yer. Avrupa'nın batısı İngiltere, Fransa, Almanya, burada da gelişmiş ülkeler var. İşte bu iki gelişmiş ülke arasında Kuzey Atlantik Hava Yolu, bir de Kuzey Atlantik Deniz Yolu var. O da çok işlektir. Hem deniz hem de hava yolu ulaşımının en yoğun, en sık olduğu yer Kuzey Atlantik yoludur. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Geçiyoruz deniz yolu ulaşımına. Dedik ki ulaşım türleri içerisinde en ucuz olanıdır. Yol yapım maliyeti, onarım bakım maliyeti yok. Tek seferde çok fazla yük taşıyabiliyorsunuz. Dalga ve rüzgarın gücünden yararlanabiliyorsunuz. O yüzden bir kez daha söylüyorum, karadan sonra deniz yolu gelmiştir. Deniz yolu ulaşımı en ucuz taşımacı türüdür. Bu arada şunu lütfen yazın, duvarınıza asın.
Uluslararası ticarette neydi? Uluslararası ticarette en çok kullanılan ulaşım türleri verilenlerden hangisidir diye sorarlarsa demir ve deniz yolu diyeceğiz arkadaşlar. Uluslararası ticarette en çok kullanılan ulaşım türleri deniz ve demir. Ama maalesef bizde ne demir ne de deniz yolu çok fazla gelişme gösterememiştir. Bir kez daha söylüyorum, dünyada deniz yolu deyince iki tane hat aklınıza gelsin arkadaşlar. Bir, az önce söylemiştim, Amerika'nın doğusu ile Avrupa'nın batısında Kuzey Atlantik yolu. Bir de Akdeniz Hint deniz yolu. Biliyorsunuz Avrupa ülkeleri ne yapıyor? Süveyş kanalı üzerinden Kızıldeniz'e, Kızıldeniz'de Babülmendep üzerinden Hindistan'a ulaşıyor. Dolayısıyla arkadaşlar daha önceden Ümit Burnu'nun olduğu yerden dolanmak zorunda kalan Avrupalılar artık bu mesafeyi kısaltıyor ve doğunun zenginliklerine daha çabuk bir şekilde ulaşabiliyor. Şimdi arkadaşlarım deniz yolu denince tabii ki bu deniz yolları arasında kanal ve boğazların ne kadar büyük önem taşıdığını biliyorsunuz. ÖSYM kanal ve boğazlardan soru soruyor. Her 2-3 yıla bir soruyor. 2 yıldır sormadı. Bu yıl 3. yıl. Sınavda gelir mi? Gelir. Gelsin mi? Gelsin. Önce bir çalışalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz okyanus ya da denizleri birbirine bağlayan doğal su yollarına biz boğaz, okyanus ya da denizleri birbirine bağlayan yapay su yollarına ise kanal diyoruz. Kanallar yapılır insanlar tarafından, sanayi devriminden sonra yapılmaya başlanmıştır. Ama boğazlar doğaldır. Yani kalkıp da bana İstanbul Boğazı ne zaman yapıldı diye soramazsınız çünkü boğaz yapılmaz. Şimdi boğaz deyince arkadaşlar bazı boğazlar önemli ama ben birkaç soru sormak istiyorum. Arkadaşlarım bir boğaz çok büyükse gelişmiş midir? Hayır. Bir boğaz iki kıta arasındaysa gelişmiş midir? Hayır. Bir boğaz iki tane büyük su kütlesini birbirine bağlıyorsa gelişmiş midir? Hayır. Önemli olan nedir? Ticaret merkezlerine olan yakınlığıdır. Alın size Bering Boğazı. Bir numaralı boğazımız Bering Boğazı. Biliyorsunuz dünya yuvarlak açınca ortaya bu şekil çıktı. Burası Bering Boğazı ise aynı zamanda burası da nedir? Bering Boğazı. Dünyanın en büyük boğazıdır ve biz ne diyoruz? En işe yaramaz boğazı. Neden? Çünkü yılın 6-7 ayı buz tutuyor. Buz tuttuğu için gemi geçişine imkan vermiyor. Büyük Okyanus'u Kuzey Buz Denizi'ne ya da Kuzey Buz Denizi'ne Arktik Okyanus diyorlar arkadaşlar. Büyük Okyanus'u Arktik Okyanus'a bağlıyor. O yüzden burada çok fazla gemi geçmiyor. Hatta ben ne diyorum? Buradan kimse geçmez. Geçse geçse ne geçer? Tarih değiştirme çizgisi geçer. Tarih değiştirme çizgisinin Bering Boğazı'ndan geçtiği farz edilir. Evet, Bering Boğazı gitti. Bunun dışında 2 diyorum arkadaşlar, Magellan Boğazı. Büyük Okyanus yani Pasifik Okyanusu'nu Atlas Okyanusu'na bağlar. Fakat arkadaşlar bu çok tehlikeli bir ulaşım yoludur. Şili, Arjantin'e ait birçok adalar vardır. Sisli, pusludur, fırtına çoktur. Hani korku filmi çekmek istiyorsan en ideal yerdir. Ta ki Panama Kanalı açılana kadar. Şuraya Panama Kanalı açılınca ne oldu? Artık bu Magellan Boğazı'nın önemi azaldı. Demek ki şu 3 numaralı yer boğaz değil kanal. Adı ne? Panama Kanalı. Panama Kanalı'nın açılması hangi boğazının önemini kaybetmesine neden olmuştur? Magellan. Panama açıldı, Magellan önemini kaybetti. Şimdi ben ne yaptım arkadaşlar? Atlas Okyanusu'na geldim. Atlas Okyanusu'ndan Akdeniz'e geçeceğim. Akdeniz'e geçerken şurada bir boğaz var. 4 numaralı boğazımız Cebeli Tarık Boğazı. İspanya ile Fas arasında Atlas Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlar. İki kıta arasında, bakın bu da sorularda gelir. Hangisi iki kıta arasında, hangi iki ülke arasında Böyle sorular karşımıza gelir. Cebeli Tarık Boğazı Atlas Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlar. İspanya ile Fas arasındadır. Stratejik öneme sahiptir diyebiliriz. Şurada bir çizme var görüyorsunuz arkadaşlar. İtalya. İtalya'nın meşhur bir adası var. Mafya filmlerinden biliyorsunuz Sicilya. İtalya ile Sicilya arasında bir boğaz daha var. Messina Boğazı. Söyler misiniz? 5 numaralı boğazımızın adı Messina. İsmini bilin geçin arkadaşlar. Daha sonra şuraya geliyorum Yunanistan'ın olduğu yere. Yunanistan'da böyle daracık bir kanal var arkadaşlar. Daracık bir kanal. Büyük gemilerin geçişine imkanı veremeyecek kadar dar. Bu da sınavda gelmişti. Aşağıdaki kanallardan hangisinden büyük tonajlı gemiler geçemez? Cevabımız nedir? Korint kanalı. 6 numaralı yer Yunanistan'da Korint kanalı Ege Denizi ile Adriyatik Denizi arasındadır. Bu arada savaşın olduğu yer biliyorsunuz şurası Karadeniz. Karadeniz ile şurada Azak Denizi arasında 7 numaralı boğazımızın adı Kerç Boğazı dedik. İstanbul Çanakkale boğazlarını bilmiyorsanız zaten sınava girmeyeceğiz. Çok stratejik öneme sahip boğazlar. Daha sonra arkadaşlar Akdeniz'deyim ben. Akdeniz'den şu denize geçeceğim. Kızıldeniz'e. Kızıldeniz'e geçerken şuraya 8 diyorum. Süveyş kanalı arkadaşlar. Burası neresi? Süveyş kanalı. Bu arada arkadaşlar şunu kırmızı yapıyorum. Çünkü kırmızılar boğaz olsun. Diğerleri kanal olsun. Süveyş kanalı arkadaşlar 1856'da açıldı. Biliyorsunuz geçen yıl ulaşıma kapandı ve dünya ticaretine çok büyük zarar verdi. Mısır'da iki kıta arasında Afrika ile Asya arasında tamamı Mısır'da Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlar. Ve şurada Somali ile Yemen arasında arkadaşlar bir boğaz var. Babül Mendeb Boğazı. Somali ile Yemen arasında. Buna 9 diyorum. Babül Mendeb. Petrol taşımacılığında önemlidir. Korsancılık faaliyetleri de çok meşhurdur burada. Hatta biz de buraya bir fırkateyn gönderdik. Petrol deyince aklımıza ilk gelmesi gereken yer 10 numaralı yer. Neresi? Basra Körfezi'nin olduğu yer. Orada Hürmüz Boğazı var. Ne var? Hürmüz Boğazı. Hürmüz Boğazı deyince aklımıza petrol gelecek. Petrol deyince ilk akla gelmesi gereken yer burası. Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne bağlıyor. Basra Körfezi ile Umman Denizi arasında 10 numara neymiş bunun adı? Hürmüz Boğazı. Hürmüz deyince aklımıza ne gelecek? Petrol gelecek. İşte bu 10 ve 9 arkadaşlar. Yani Hürmüz ve Babülmendep boğazları petrol taşımacılığında çok büyük önem arz eder. Şuraya 11 numaralı boğaz diyorum. Endonezya adalarının olduğu yerde biliyorsunuz dünya nüfusunun neredeyse yarısı burada. O yüzden burası da çok işlek bir boğaz bilmeniz gerekiyor. Malakka Boğazı. Söyler misiniz? Malakka Boğazı Endonezya adalarının olduğu yerde işlek bir boğazdır. İşte korsancılık deyince akla ilk gelen yer burasıdır. O zaman korsancılık deyince akla ilk gelen yer Malakka, daha sonra Babül Mendeb Boğazı olacak. Aklınızda bulunsun. Bir tane daha söyleyelim. Şurası İngiltere biliyorsunuz. Karşısında Fransa var ve şu Manş Denizi'nden Kuzey Denizi'ne geçerken şurada bir boğaz var. Buna da 12 diyorum. 12 numaralı boğazımızın adı Dover. İngiltere Dover. İngiltere Dover. Aklında kalsın. Yine işlektir, önemli, bilmeniz gerekiyor. 12 numaralı boğazımız İngiltere ile Fransa arasında Dover Boğazı. Manş Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlıyor. Şimdi dikkat ederseniz kaç tane kanal gösterdik? Panama kanalı, Yunanistan'da daracık bir kanal vardı Korint, Mısır'da Süveyş kanalı vardı. Bir tane kaldı, o da Kiel kanalı. Ben ona Hitler kanalı diyorum. Çünkü 2. Dünya Savaşı sırasında Hitler savaş gemilerini geçirebilmek için yaptırmış. Buna da kaç diyoruz? 13 diyorum arkadaşlar. Bu da Kiel kanalı. Kiel.
Hadi bir daha söyleyeyim. 4 tane kanal var. Hani biz ne diyorduk? Bir şey 4 tane ise 5. koy soru olur. Panama, Süveyş bunlar çok önemli. Korint, Darby kanal. Bir de Kiel kanalı Almanya'da yine işlektir. Bilmeniz gerekir arkadaşlar. Hadi bir daha söyleyelim. Boğazlar. Bir söyle Bering Boğazı. Dünyanın en büyük en işe yaramaz boğazı. Magellan Boğazı. Tabii Panama açılınca Magellan'ın önemi azaldı. Cebeli Tarık Boğazı Atlas Okyanusu'nu Akdeniz'e bağlıyor. İtalya'da Messina Boğazı var. Karadeniz ile Azak Denizi arasında Kerç Boğazı var. Akdeniz'den Kızıldeniz'e geçerken Süveyş kanalı. Kızıldeniz'e girdim. Kızıldeniz'den Umman Denizi'ne geçerken Somali ile Yemen arasında Babülmendep, petrol dedik. Ama petrol deyince ilk aklımıza Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi ile Umman Denizi arasında. 11 Endonezya adalarının olduğu yerde Güneydoğu Asya'da yine işlek bir boğaz Malakka Boğazı dedik. İngiltere ile Fransa arasında Dover Boğazı var. Kanalları bir daha söylüyorum. Panama, Süveyş, Korint, Kiel kanalı diyoruz. Evet arkadaşlar, uluslararası ticarette en çok kullanılan ulaşım türleri deniz ve demir yoluydu. Özellikle deniz yolu ulaşımında şu iki mesafe arkadaşlar, Amerika'nın doğusu ile Avrupa'nın batısı arasında kalan şu kısım Kuzey Atlantik yoludur. Dünyada hem hava hem de deniz yolu ulaşımının en sık, en yoğun olduğu yerdir. Sınavda gelir mi? Gelir. Gelsin mi? Gelsin diyoruz.